Komşunuzun ağacının dalları sizin bahçenize taşıyor mu? Ya da arazinizden geçmeden yolu çıkamayan biri var mı? Medeni kanunumuzda düzenlenen komşuluk haklarına bir bakalım. Örneğin komşunuzun kuyusunda fazla su var, sizin tarlanız kuruyor. Medeni kanuna göre o sudan yararlanma hakkınız var, tabii ki bedel karşılığında. Ya da yola çıkmak için başka yol yoksa komşunuz size geçit vermek zorunda. Bunun üzerine Yargıtay kararları da mevcut. Peki ya komşunuz gürültü yapıyorsa, hoşgörü sınırını aşıyorsa mahkeme aracılığıyla men ettirebilirsiniz. Hatta Yargıtay bir kararında dedi ki köyde hayvan gübresi biriktirmek bile sınırı aşarsa yasaktır. Ama dikkat, normal köy hayatının parçasıysa katlanacaksınız. En ilginç kısım, sınırdaş değilsiniz ama o taşınmazdan etkileniyorsanız siz de komşu sayılırsınız. Mesela fabrika dumanı size geliyorsa 500 metre ötedeyseniz bile dava açabilirsiniz. Mülkiyet hakkımız var ama sınırsız değil. Toplum içinde yaşıyorsak birbirimize katlanmak zorundayız. Hazırsak sorumuzu soruyorum. Diyelim ki komşunuz Kurban Bayramı'nda avlusunda kurban kesiyor. Kan kokusu geliyor. Hoşgörü sınırı mı yoksa dini hakkı mı?